Bu sene iftarda misafir çağıralım. İnsanlar hep koptu birbirinden.
Evet, haklısın. Güzel olur.
Sevindim.
Doğru söylüyorsun hanım. Eskiden ne güzeldi. Misafir gelirdi, giderdik.
Evet, çok güzel günlerdi.
Ah, eski günler. Yok korona, yok şu bu derken kopardılar insanları. İnsanın evlatları bile gelmiyor.
Doğru söylüyorsun. İnsanlık çok azaldı. Hırsız, pislik, namussuzluk çoğaldı.
Evet, haklısın. Çok kötü oldu durum.
Üzülüyorum bu hale.
Okulda yine akran zorbalığı çıktı. İnanamıyorum.
Evet, aileler olarak çocuklara laf anlatamaz olduk.
Bu gidişle daha da kötüleşecek.
Çok haklısın.
Ne sevgi kaldı ne saygı. Analar ağlıyor, yuvalar yıkılıyor.
Ah eski günler, ah neredesin?
Eskiden yokluk vardı diyorlar ama insanlık vardı, bereket vardı, huzur vardı, saygı vardı.
Evet, gerçekten öyleydi.
Şimdi her şey var ama ne tat var, ne yaşama sevinci.
Evet. Ne bereket, ne huzur kaldı.
Ya evli kadınlar çocuklarını bırakıp evli adamlara kaçıyor her gün televizyonlarda.
Evet, her gün yeni bir haber.
İnanılmaz. Bizim komşu Rukiye'nin gelini de kocaya kaçmış.
İnsanların boynunu büktü. Yazık, çok ayıp etmiş. Utancından sokağa çıkamıyorlar. Koca aileyi ne hale düşürdü, utanmaz.
Özür dilerim, ben istemedim.
Utanmaz!
Eskiden tek tük çıkardı bunlardan, hemen hapse girerlerdi. Şimdi zina serbest. Normal bir şey gibi oldu. Yazık memlekette ne bereket ne huzur. Allah doğru yoldan ayırmasın. Yeter artık, bu arsızları konuşmayalım.
Haklısın.
Mübarek günler geliyor. Allah ıslah etsin bunları. İftara fazla çağıramayız. Her şeye başım oldu.
Haklısın, bu piyasası kurmak zor.
Aynen öyle.
İdare edeceğiz.
Utanmazlar. Mübarek gün geliyor. Meyve zepse uçtu, marketlerde el yakıyor.
Gerçekten mi, bu kadar mı pahalı?
Aynen öyle. El yakıyor. Serbest piyasan olacak.
Herkes kafasına göre zam yapıyor.
Hiçbir yer birbirini tutmuyor. Vicdan kalmadı, ben cebimi doldurayım da aç kalan kalsın, mecbur alacaklar havasında. Hadi biz öyle böyle idare ediyoruz.
Çoluğu çocuğu olan ev kirası veren ne yapacak?
Aynen idare edeceğiz. Asgari ücretle çalışır zaten karı koca çalışmayan hayatta geçinemez.
Evet, doğru söylüyorsun.
İkimiz de çalışmazsak olmaz.
Tabii ki.
Ya ben bir maaşla ev kirası, iki çocuk bakardım, her şeyde alırdım, gül gibi geçinirdik. Şimdi bakıyorum da iki maaşla geçinemiyor. İnsanlar aklım ermiyor benim.
Sen ne düşünüyorsun bu durumda?
Doğrusunu söylemek gerekirse bu durum beni de düşündürüyor. Evlatlarımı düşünüyorum, onların işi de zor.
Evet, çocuklar büyüyor.
Okula başlayacaklar, her şey değişecek.
Birlikte halledeceğiz.
Elimizde yok ki yardım etsek. Bu ara torunlarıma da harçlık veremiyorum. Çok üzülüyorum.
Onlar durumumuzu biliyor.
Bir emekli maaşıyla ne yapacaksın?
Üzülme.
Dua etmekten başka elimizden bir şey gelmiyor.
Allah herkesin yardımcısı olsun.
Evet, dua edelim.
İnşallah herkes için.
Bu kadar muhabbet yeter, karnım acıktı. Yiyecek ne var?
Tamam, mutfakta bir şeyler buluruz.
Hadi bakalım. Bu yemekler harika olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Bir de kahve yaparsan süper olur.
Tamam, hemen yapayım. Kahve içerken daha iyi oluyor, değil mi?
Evet, çok güzel.